Bence bir Zaha...
Okan bu takımın hocası değil.
Oha oha oha, Hayır.
Okan Buruk oha deme. Bak göreceksiniz.
Hayır, Buraya, burayı keserim.
Ligde dakika yetmişe kadar değişiklik yapmıyor. Burası Devler Ligi, burası Şampiyonlar Ligi. En ufak hatada cezayı kesiyorlar.
Bugün bu maçı burada koparmalıydık. Yani taraftar öfkeli. Bugün elli iki bin kişi vardı ve biz doksan dakika hiç susmadık. Bu susmayan taraftara da galibiyet yakışırdı.
Allah aşkına artık üçlü orta sahayla çıkalım. Yani Ndombele, Torreira, Oliveira yapalım.
Bence biz Kerem Aktürkoğlu'na çok ayıp ediyoruz.
Almanya'da adam altyapıdan çıkıyor. İki ay sonra Sylvester Stallone gibi vücut yapıyor.
Yani biz bile bir ümidimizi kaybetmeye başlamıştık yani.
Bu kadro şu anda başka bir teknik direktör elinde olsaydı inan ki biz burada beş tane atmıştık.
Çevirdik ama tabii ki de kendi sahamızda bir galibiyet beklerdik.
Ndombele'yi alıyor oyuna. Bakambu'yu al, çiftli santifaradör, üçlüye dön. Yani Okan hocamın biraz daha oyunu biraz erken analiz etmesi lazım. Oyuncu değişikliklerinde çok geç kalıyor. Ligde dakika yetmişe kadar değişiklik yapmıyor. Burası Devler Ligi, burası Şampiyonlar Ligi. En ufak hatada cezayı kesiyorlar. Adamlar iki kere geldi, ikisi de gol oldu. İki isabetli şut, ikisi de gol. Yani burada öngörmemiz lazım. Erken müdahale etmemiz lazım. Yani bir puan bizim için değerli ama ilk yarıda yakaladığımız pozisyonları kesinlikle atmamız gerekiyordu. Kerem olsun, Icardi olsun. Biraz daha özgüven, nerede olduğumuzun farkına varalım. Okan hocam biraz daha oyunu analiz etsin. Oyuncu değişikliklerini erken yapması gerekiyor. Eğer bir beş dakika daha erken yapsaydı, Bakambu'yu alsaydı eminim bu takım üç iki çevirirdi rakip on kişi kaldıktan sonra.
Burada benim eleştirim Okan Hoca'nın bence bir Zaha...
Okan bu takımın hocası değil.
Oha oha oha, Hayır.
Okan Buruk oha deme. Bak göreceksiniz.
Hayır, Buraya, burayı keserim.
Okan Buruk bu takımın hocası değil.
Bunlar çok yanlış. Okan Hoca çok büyük hoca. Bu, bu eleştirilere katılmıyorum. Okan Hoca'yı Okan Hoca'yı yedirmeyiz. Okan Hoca'yı yedirmeyiz. Fatih Hocamızla zamanında böyle eleştiriler geldi. Okan Hocamızı yedirmeyiz. Okan Hocam sadece Zaha'yı artık. Yani benim eleştirim şurada. Zaha oyun stilinde biraz geriden top bekliyor yani. Halbuki bizim kanatlarda koşan kanatlarımız var. Burada Zaha'nın bence bir oyun planıyla çeliştiğini görüyorum. Zaha'yı biraz daha etkin kullanırsak bence kanatlardan daha verim alırız. Tete'yi tebrik ediyorum. Yani beklentiler düşüktü aslında Tete'den. Yani bir şey oldu. Sası.
Acaba dedirtiyordu Tete.
Acaba Dedirtiyordu evet. Ama bugün Kerem Kerem'e aklım gidiyor ama Tete'nin yaptıklarını Kerem'i acayip tebrik ediyorum. Kerem'e de Kerem çok yani en iyi yerli topçumuz. Moralini hiç bozmasın. Olur bugün olmaz yarın olur. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam önce şunu söyleyeyim, bu taraftar bunu bugün hak etmedi. Biz ilk otuz dakika Kerem de Icardi pozisyon buldu. Biz o golleri kaçırdık. Bu goller kaçmayacaktı.
Bu goller kaçarsa biz Bayern Münih'ten de United'dan da puan alamayız. Aynı şeyi Molde'de de yaşadık. Galatasaray üç pas yapıp golü bulamıyor. Yani ısrarla biz geriden çıkamıyoruz. Bizim sorunumuz bu. Ben onu söyleyeyim yani sezon başından beri bunu konuşuyoruz, bunu anlatıyoruz, bunu düşünüyoruz ama bir türlü transfer gelmedi. Bugün de Kerem Demirbay'ı izledik. Maalesef diyorum. Ben hiç beğenmedim. Yani bugün Kerem de iyi gününde değildi. Ona güveniyoruz, Icardi'ye güveniyoruz ama Fernando Muslera da bugün canımız ciğerimiz. O hatada yapılmaz. Çok öfkeliyiz, çok sinirliyiz. iki ikiye de gelse bu maç berabere bitti. Galatasaray bunları hak etmiyordu. Bugün bu maçı burada koparmalıydık. Yani taraftar öfkeli. Bugün elli iki bin kişi vardı ve biz doksan dakika hiç susmadık. Bu susmayan taraftara da galibiyet yakışırdı.
Peki e, ya güzel söylüyorsun ama e, bir ortada da gerçekler var. Galatasaray Manchester United deplasmanına gidecek. E, sence bu defansif zafiyetler, gösterilen defansif zafiyetler ve hücumda bitirememe, Galatasaray'a gruptan çıkamama ya da üçüncü olamama ya da işte ilk ikiye kalamama, bunları nasıl etkiler?
Ya bir kere güvenimiz kırıldı bu akşam. Ee, en banko maçlardan biri gördüğümüz bugün Rams Park'ta Kopenhag'ı yenemiyorsak kimse kusura bakmasın da yani United deplasmanından galibiyet alırız diye kimse o maçı baş, yani başlarken bu, bu sözü kullanamaz. Yani maç doksanıncı dakikada Galatasaray galibiyet alır, o zaman tekrar e, keyfimiz yerine gelir. E, benim Icardi'ye, Kerem'e, efendime söyleyeyim Hakim Ziyech'e bir e, şeyim yok, kızgınlığım yok. Bu maçtır, olur. Onlar onu yaparlar ama dediğin gibi defansif zafiyetler var. E, Abdülkerim harika top oynadı bence. Bu ay harikaydı. Nelson'la Angelino zaman zaman hatalar yaptı ki Angelino bugünün en kötü oyuncularından bir tanesiydi. Yani artık bıktık. Angelino da bizlere bunları izleterek gerçekten bizi üzüyor. Kendisi böyle bir futbolcu değil. Kendisini de iyi biliyoruz. Yani defansif zafiyet diyoruz ama bunları hak eden oyuncular değil bunlar. Yaptıkları şeyler bizi çok üzüyor. Yani ben inanıyorum ki inşallah deplasmanda ee, şeyde Old Trafford'da bir galibiyet alırsak ya da bir beraberlik koparabilirsek en azından.
Old Trafford'da.
Ee, son haftada Kopenhag'da Parken'de bir maç yapacağız. O maçı da aldığımız zaman inşallah bu gruptan üçüncü çıkacağımızı şu an için konuşuyorum. Yani ben bu maçta mutlak bir galibiyetle geldim buraya. Çok coşkulu geldim. Ya bu beraberlik bana beni çok üzdü bu akşam. Ben bu gece uyuyamayacağım yani.
Ya haklısın ama Kopenhag taraftarları için aynı şey geçerli değildir. Şu an yani Kopenhag taraftarı olduğunu düşün. Değil mi? Yani buraya gelip buradan bir puan aldım. Neyse biz onları içeride yeneriz gözüyle bakarsın.
Tabii ki.
Onlara da şu an o özgüveni verdik aslında Galatasaray.
Tabii ki. Yani üzüldüğümüz o zaten. Yani bırakın bugün biz Kopenhag'dan galibiyet alsak, bırakın biz belki iki hafta sonra Old Trafford'da belki bir beraberlik koparacağız. Bunun e, motivasyonuyla gideceğiz oraya ama gidemiyoruz maalesef. Yani keşke olsa ama Mauro Icardi orada olduğu sürece benim güvenim sonsuz. Yani bakarsınız hakimden, işte efendime söyleyeyim Mertens'ten bir pas gelir, ara pası gelir. Kerem'le Icardi çok iyi anlaşıyorlar. Bunu biliyoruz. Bunu istiyoruz. Artık defalarca istiyoruz. İnşallah olacak. Yapacaklar bu işi.
Ee, içeride iki maçımız daha var. Bayern'den ümitli olmasak da Manchester United'ın inşallah kazanacağız o maçı.
Yuvarlak hiç belli olmaz.
Tabii ki. Bugün gördük yani. Bugün ne olduğunu gördük. İlk otuz dakika bizim iki tane golümüz var. Belki üç tane golümüz var. Onları atamadık. Kerem'in direkten dönen topu. Yani bazen işte kelimeler kifayetsiz kalıyor maalesef. O golü kaçırırsan maalesef golü yiyorsun. Üstüne bir tane daha yedik. O zaman ne oldu? seksen altı seksen sekiz iki tane gol attık. Maç berabere bitti. Yani o ikinci golü yemesek bir şekilde. Yani Muslera işte canımız ciğerimiz ama bazen yapıyor bu hataları.
Abi öncelikle şunu söylemek istiyorum ben. Biz geçen senenin sonundan beri üçlü orta saha diye tutturup, tutturuyoruz. dört üç üç oynayalım diyoruz. Bu takıma Ndombele geldi, dayı geldi, bir ton adam geldi. Hala orta sahada dayıyla şeyle çıkıyorsun sen, Torreira'yla çıkıyorsun. Avrupa'da Kopenhag'da ilk kere bizi ezmişler, ez, ezmemişler. Biz, ben baktım şey skorboard'a altı girişimimiz var, onların sıfır. Grabara'nın dört kurtarışı var, Muslera'nın kurtarışı yok. Kaleye gelmediler. Yani biz iki orta sahayla böyle baskıya başlayabiliyorsak, üç orta saha yapsak, dört üç üç oynasak, solda Zaha oynasa, sağda bugün Hakim Ziyech'e de ben hani toleransımız var hala ama aya, adamın ayağına top atıyorlar, herif kenarda topu kaybediyor, trip atıyor. Ha, yan hakemle dalga geçtiği için boş yerde bizi sarı görüyor.
Sarı kart görüyor.
İkinci sarı görme ihtimalini arttırıyor. Yani lütfen buradan Okan, Okan Hoca'ya, te- teknik kadroya yönetim ulaşırsa Allah aşkına artık üçlü orta sahayla çıkalım. Yani Ndombele, Torreira, Oliveira yapalım. Ben Berkan'ı istiyordum şahsen. Fatih Hoca varken de ben yirmi bir yirmi iki sezonunda da buradaydım. Geçen sezonda buradaydım. Biz her zaman Galatasaraylıyız. Her zaman burada olacağız. Cebimizde tek kuruş para olmasa bile burada olacağız. Biz arkadaşlarımızla geldik burada. İzmir'den geldik. Samsun maçına geldik. Hayvan gibi masraf yapıyoruz. Ya tek isteğimiz aynı bizim gibi birçok insan vardır. Buradaki herkes bu takım için geliyor. Lütfen ya biraz taraftar dinlesinler ya. Üçlü orta sahayla çıkalım gerçekten.
Yani şöyle diyorsun, yani şu an Galatasaray altı sekiz on oynuyor. Yani sen iki sekiz bir altı mı oynasın diyorsun?
Evet. Aynen öyle. Ya bak Oliveira, Kerem Demirbay, Torreira olabilir. Oliveira, Ndombele, Torreira olabilir. Bak Torreira zaten olacak. Torreira'nın hiçbir hatası yok. Hiçbir hata yapmıyor adam. Koy abi Oliveira, Ndombele çıksın. Bu adam Ndombele altmış üç milyon euro bonservisi ödenmiş adam. Yapalım yani lütfen. Kerem'e de Ultra Aslan'ı da ayrıyetten laf etmek istiyorum. Kerem Aktürkoğlu bizim canımız ciğerimiz. Hoca çıktı üçüncü ligden buraya getirdi. Çocuk yirmi dört yaşına geldi. Ne yaşadığını kendi anlattı yirmi beş dakikalık programlarda. Ya adamı yuhalamayın. Yuhalamayalım. Bu çocukları kazanmamız lazım. Milli takımda da kötü oluyor. Herkesin kötü günü olabilir. Samsun maçında iki gol attı. Eyvallah. Bugünkü de kötü oynayabilir yani.
Kerem aslında bugün kötü de değil, bir şanssızdı biraz yani.
Evet şanssızdı yani. Son vuruşta da çok şanssızdı. Bir direği var. Sol ayağı ters ayağıyla vuruyor. Çok iyi vuruyor ona rağmen. Icardi'de de kilo problemi var. Samsun maçında da gördük. Koşamıyor, atamıyor kendini. Ya bir de yine inanıyorum. Biz burada da yeneriz United. Old Trafford'da da alnımızın akıyla çıkarız yani. Sıkıntı yok.
Okan Buruk Fatih Terim yapmaya, yaptığını yapmaya başladı. Böyle yetmişte yetmiş beşte oyuncu değiştirmeye başladı. Zaten sen iki sıfır geridesin yani. Tamam ilk yarının başında oyuncu değiştir demiyoruz. Ama bakıyorsun oyunun gidişatını sen bizden daha iyi analiz yapan bir teknik direktör.
Sonuçta profesyonel.
Sonuçta profesyonelsin yani. Bunu altmışta altmış beşte yapıp Oyunu seyrini daha değiştirebilirsin yani. Adamların on kişi kalması beklememize gerek yok yani. Sen Galatasaray'sın yani. Büyük bir kulüpsün yani. O yüzden de yani şey yapmamız lazım yani. Futbolcu değişikliği, oyuncu değişikliğini biraz daha erken alması lazım. Muslera'ya da artık yani iki tane hatalı golümüz var yani. Muslera'ya da seviyoruz, sayıyoruz yani. Heykelini de dikmemiz lazım ama böyle maçlarda şampiyonluk değil yani, bu oynadığımız bir şey değil yani. Şampiyonlar Ligi'de oynuyoruz, Devler Ligi'de oynuyoruz yani. En büyüklerle oynuyoruz. Böyle basit hatalar Muslera'ya pek yakışmadı. Ama onu da seviyoruz yani.
Konya'dan geldim, hayal kırıklığıyla tekrar dönüyorum. Ben bu takımı böyle beklemiyordum. İlk yarı çok pozisyonlar kaçırdık, Kerem sağ olsun. Hakim Ziyech ilk yarı biraz kendini göstermeye çalıştı fakat ikinci yarı hiç sahada yoktu. Çok top kaybı yaşadık o konuda. Orta sahamız çok kötüydü. Torreira olmasa zaten ma- fark, ma- maç dört sıfır, beş sıfır o türlü skorlara gidebilirdi. Kerem Demirbay işte fazla ayağını top tutuyor ve pas tekniği sanki biraz daha yavaş gibime geldi. Onun dışında Icardi'yi topla hiçbir zaman buluşturamadılar ve buluşturmadılar. Bağırmaktan sesim kısıldı bu adam topla buluşturun diye.
Yani Icardi zaten e, topla buluştuğu zaman her şeyi yapabiliyor ama bence Kopenhag defansı ona çok büyük bir önlem almış gibiydi yani.
Ee, zaten çalışmışlar, gelmişler. Bugün Kopenhag bize öğrettiği tek şey şu. E, paranın sadece bir sayı ve bir rakam olduğunu, takım ruhunun daha iyi olduğunu gösterdiler. İskandinav futbolu her zaman daha iyidir. Ben bunu her zaman söylemişimdir zaten. Daha dirençli, daha agresif oynuyorlar bize karşı. İkinci yarı zaten orta sahamız çökmüştü. A, e, Nelson'un çıkmasıyla beraber zaten orta sahaya Ndombele'yi attılar. Gözlemlediğim kadarıyla şunu fark ettim ki yani Kerem Demirbay bence bu on oyuncusu değil Şampiyonlar Ligi'nde. Lig maçlarında tabii ki iş yapıyor fakat Şampiyonlar Ligi'nde daha sonraki maçlar Bayern Münih, Manchester United deplasmanlarda özellikle bize iş yapacağını kesinlikle zannetmiyorum. Orta sahamız kesinlikle, bak bunu yine söylüyorum. Orta sahamız dökülüyor gerçekten. Umarım Okan Buruk bunu görür de der ki Kerem bir daha seni oynatmayacağım.
Bir abimiz Angelino go home dedi. Ne düşünüyorsun?
Abi bence bugün e, yani Galatasaray'da laf atılacak son oyuncular iki kişi söylüyorum. Boye ve Angelino. Beklerde bugün çok iyiydik bence. Yani Angelino'nun zaten devamlı belli. Defansta kötü, ofansta iyi abi yani. Bunu aldığımızda da belliydi. Yani bence bugün hani takım olarak çok da iyi değildik. Kanatlarda sıkıntımız vardı ilk yarı hele. Ya Kerem mesela hani başka bir seviye bu abi. Şampiyonlar Ligi sonuçta bu seviyede adapte olmak durumundasın. Yani sen bizim göz bebeğimizsin Kerem. Ama yani biraz da üç yıldır şu an bizde oynuyor galiba yanlış değilsem. Kaç yıllık profesyonel adamsın. Biraz geliştirmen lazım artık kendini. Bu tüm Türk oyuncular için geçerli. En basitinden Abdülkadir Ömür Trabzon'da yıllardır profesyonel topçu, hala sinek gibi abi. Adam dokunuyor, yere atıyor. Biraz kendinizi geliştirin. Almanya'da adam altyapıdan çıkıyor. İki ay sonra Sylvester Stallone gibi vücut yapıyor. Dokunduğun zaman sen sakatlanıyorsun.
Bu bizim tüm Türk oyuncularında bir sorun. Artık yani bu altyapıdan kim ne yapıyorsa buna bir çözüm bulsunlar.
Galatasaray'ın zaten hazır olmadığını biliyorduk. Ama bu denli pas hatalarına bağlı oyun kaybı yaşayacağımızı tahmin ediyor, edemiyorduk. Yani Kopenhag iyi oynar kazanır olabilirdi bu. Ama ilk yarı maç dört beş farka gidebilecekken, çok iyiyken ve bitiremeyip tamamen bireysel hatalarla maç kaybediyoruz. Yanda Okan Hoca tamamen yani çok bekledi değişiklikler için. Daha erken gelebilirdi. Adamlar bütün oyunu ele aldı. Pas hataları üst üste geldi. Taraftar istemeden düşüyor o durumda. Kaybediyorduk. Yine son anda hani bir ruh ortaya koyulduğu için değişiklikler sonucunda bu da yani. Değişiklikler geldikten sonra bir şeyler yapıldı. Anca böyle oldu. Umarım bir dahaki maçlar daha iyi olur.
Bence biz Kerem Aktürkoğlu'na çok ayıp ediyoruz. Abi üç gün önce adam Samsun maçında yıldızıydı bu takım. Ya yıldız abi, adam zaten üç senedir abi yaptığı istatistikler ortada. Bak görüyorsun, bütün sosyal medyada dolanıyor. Bugün çıkarken insanlar yuhluyor. Ben diyeceğim o yani, yuhlayanlar hiç gelmesin maça. Tamam dakika, çünkü altmış çocuğun ayağına top geliyor. Çocuk ne yapacağını bilemiyor. Olmaz. Bu Kerem'in oyunu öyle. Zamanında Fatih Hoca da söylemişti abi yani. O, o Kerem'in top ezmelerine katlanamazsak Kerem'in diğer artılarını da alamayız. O yüzden yani bu çocuk böyle bir çocuk. Bu çocuk top da ezecek yeri geldiği zaman ama bizim için zaten canıyla başıyla oynuyor. Bizim için problem canıyla başıyla oynamayanlar olacak. Ya ben Kerem'in eminim ki şu an o da bizim kadar üzgündür bu maçı alamadığına. Gördüm zaten çıkarken de yani o da bir serzenişte bulundu doğal olarak ama çocuk bize karşı hiçbir tane bir saygısızlık da yapmadı bugüne kadar. Olmaz bak Berkan da öyle gitti. Ona da çok büyük ayıplar ediyoruz. Biz kendi çocuğumuzu çok kolay harcıyoruz. Ama abi işte tamam tabii Zaha daha hazır değil. Doğal olarak yani ne yapacağız? Yani başka alternatif yok. Bak Kerem çıktı, Zaha girdi. O da yani tabii ki daha çok erken onun için ama Okan Hoca'nın da biraz daha erken hazırlaması lazım olduğunu düşünüyorum abi. Yani rakiplere bakıyoruz. Adam çarşamba günü adamı indiriyor. Cumartesi günü sahada oynuyor.
Abi bence birinci yarı hiç Galatasaray top bile oynamadı. Hiçbir topu atlamadılar. İkinci yarının seksen sekseninci dakikasından önce de hiçbir şey yapmadılar. Sadece sekseninci dakikadan sonra bence çok iyiydi ikinci gollerimiz. Ama bence Icardi bu maçta falan çok sağladı. Mesela Kerem Aktürkoğlu'nu falan çıkarmaları da çok saçma. Yani Kerem Aktürkoğlu'na yazık oluyor bu maçta ama yani kimse buna hiçbir şey bile demiyor.
İşte şimdi gördük, burası Şampiyonlar Ligi. Türkiye Süper Ligi yahut da kupası değil, Türkiye Kupası değil. Atamayanlara atarlar. İlk yarı Kerem, iki Kerem, yani çok rezalet oynadılar. İlk on beş dakikada golü bulsak başka yere gidecekti. Biri yedik, dağıldık, ikiyi yedik. Tam oldu, on kişi kalmaları süper oldu. Yoksa geri dönüşü imza atamayacaktık.
Onu soracak. Yani e, rakip on kişi kalmasa Galatasaray kendi evinde Kopenhag'ı yene, e, Kopenhag'dan puan alamayacaktı. Sence bu bir sorun mu abi? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde şimdi Galatasaray Old Trafford'a gidecek, sonra e, Bayern Münih maçı var. Yani rakiplerin on kişi kalmasını bekleyemez Galatasaray ve bundan sonraki rakipleri de Kopenhag kadar e, savunmasız, seviyesiz değil yani.
E şimdi Kopenhag'a karşı sen burada basman lazım. Oyunu sen kuruyorsun. Misal Manchester, Old Trafford'da sen kontra atak futbol oynayacaksın. Münih'te zaten kaybedeceğiz. Yani orası anormal bir yer.
Abi öncelikle şöyle söyleyeyim. İlk on beş dakika oyun üstünlüğü bizdeydi. İyi top oynadık.
Ee, ondan sonrasında oyundan biraz düştük. Yani golü yedik zaten. Yani çok bir şey söylemeye gerek yok. Hani daha oturmamış bir takım var. Yıldız prensipleri var. Oyuncuların hani şimdi Ziye hani tamam iyi topçu ama baskı pres yok mesela. O eksiye düşürüyor. Onun dışında mesela ikinci yarı oyuna Zaha girdi. Zaha'nın bazı eksileri oldu abi. Hani daha oturmamış bir takım var ama inşallah her şey güzel olacak abi.
Galatasaray'ın bir oyunu yok. Bundan kesinlikle söz edemeyiz. Yani bekleri kanatlara, çizgilere bastırıp ortada hücum dörtgeni Icardi, Icardi, Kerem, e, Mertens ve Kerem Demirbay, yani dikdörtgeni, hücum dikdörtgeniyle pozisyon buluyor. Ki bugün gördük Galatasaray çok rahat pozisyon buluyor. Yani iki topta, üç topta Samsun maçında gördük, burada, burada gördük. iki üç topta hemen kaleye inebiliyor. Yani bugün olmadı evet ama deplasmandaki Parken'de de olacak. Old Trafford'da da olacak. Evet, dünyanın en büyük üç takımından biridir Bayern Münih. Ben sadece Bayern Münih'e net bir şekilde e, Bayern Münih deplasmanına gerçekten e, sıfır puan yazarım. Ama e, hem Okan Hoca'nın mentalitesiyle, bu bir mentalite işidir. Bu bir sinir harbidir. E, Okan Hoca'nın fikrine aşık, bağımlı, işte sürekli devam edecek. Ya bugün gördük. Rakip on kişi olmasına rağmen bütün riskleri aldı ve Nelsson'u çıkardı. Nelsson e, Okan Hoca git demesine rağmen çizginin gerisinde kalan, kendini güvende hissetmekten hoşlanan bir stoper. Yani buna e, buna en iyi alternatif e, çok yüksek maaş alan Davinson Sanchez. Davinson Sanchez de bu takıma eklendiği zaman, Ndombele de eklendiği zaman e, takımların Okan Hoca'nın anlayışıyla ben hiçbir takıma çözüm üretmekte zorlanacağımızı düşünmüyorum. Ha. Futboldur bu. Kuş taşa çarpar. Ee, burada olduğu gibi, kendi stadımızda olduğu gibi bir anda Old Trafford'da iki sıfır geriye düşeriz. Ama ondan sonra da çözüm üretiriz. Ama ondan sonra yani e, mücadeleden, işte formanın hakkını vermekten ben bir taraftar olarak bunlardan bahsedebilirim.
Okan Buruk'un yaptığı hatalar, önce playoff turlarında yaptığı hatalar, ön eleme turlarında yaptığı hatalar apaçık ortadaydı. Ee, şimdi Şampiyonlar Ligi'nde çok büyük bir gruba düştük. Kesinlikle burada üç puan ayrılmamız lazımdı. Ee, Kerem ilk on beş dakika üç sıfırlık maçı resmen hani gerçekten bitirdi. E buna bu zaman ne yapacaksın? İkinci yarı hemen Kerem'i çekeceksin kenara, Zaha'yı getireceksin. Ha bunu neden bu kadar uzun bekletiyorsun? Hakim Ziyech evet yetenekli bir topçu ama bu maç kendisini gösteremedi. Ne yapacaksın? Tete'yi çekeceksin. Bunları hiç beklemeden bunları hemen alman lazım. Oliveira'nın gerçekten girişi çok mükemmel oldu. Yani bu konuda güzel oldu. Kırmızı karttan sonra hatta Enver arkadaşıma söyledim. Acilen Nelson'u çıkar, Ndombele'nin girmesi lazım dedim. İki dakika sonra zaten bu değişiklik oldu.
Bu kadro şu anda başka bir teknik direktör elinde olsaydı inan ki biz burada beş tane atmıştık.
Mesela kimin elinde olsaydı? Var mı biz?
Mesela en basit örnek Fatih Terim'in elinde olsaydı Fatih Terim bu takımı var ya öyle bir oynatır ki yani Türkiye'nin gözleri Dolardı. Ama çok büyük hatalar yapıyor. Misal Kerem Demirbay abi oynamıyor. Çıkart abi. seksene kadar bu adam duramaz. Aynı zaman e, Kerem Aktürkoğlu da aynı şekilde. Ben Oliveira'cı bir adam. Oliveira'yı çok seviyorum. Bu Oliveira'nın bu takımda her zaman on birde oynayacağını düşünüyorum ve oynaması gerekiyor. Ve e, Samsun maçına bakılırsa e, Samsun maçına e, Samsun'u kime versen yeniyor. Samsun'u küçümsemiyorum. Ama kime versen yener. Sen bugün Şampiyonlar Ligi'ndesin, evindesin. Yani Old Trafford'a gideceksin, Allianz Arena'ya gideceksin. Dünyanın en büyük takımlarından üçünden birine gideceksin. Allianz Arena'ya. Yani çok zor. O yüzden Okan Hoca ya kendini toparlasın ya da bize adam akıllı bir teknik direktör.
Sonuca baktığımızda maçın öncesinde sorsalar beraberlik nasıl diye taraftarlar tabii ki kötü derler. Yalnız iki sıfırdan özellikle de son on dakikada dönmesi bugün e, şu an metroya giden taraftarların birçoğunun yüzünün mutlu olduğunu görüyoruz. Galatasaray'ın öncelikle fikstür avantajı var. Bunu da daha da avantajlı hale getirebileceğini düşünüyorum ben. Birinci maç Kopenhag'la, yani yenebileceğin en ihtimalli takımla içeride. Altıncı maçta aynı takımla dışarıda. Beşinci maç Manchester United maçı içeride. Ben bunun gruptan çıkma maçı olabileceğini düşünüyorum. Çok da iddialıdır Galatasaray bu grupta. Şu an itibariyle bir puan kötü gibi gözükse de bu bir puan belki de Galatasaray gruptan çıkaracak. sekiz puan bu gruptan çıkması için yetecek, ol-, yetecek olacaktır. sekizinci puanını Manchester United maçında alacaktır beşinci maçta ve gruptan çıkacaktır.
İlk yarı çok kötü başladık. Ama yirmi dakika falan iyi oynamıştık. O zaman biraz cıvıttık. O zaman sonuna iki gol iyiydi ya. Ama takım çok kötü, fiziği kötü. Yapacak bir şey yok.
Yetersiz mi geldi Galatasaray?
Yetersiz, yetersiz. Çok yetersiz.
Yani Okan Buruk e, ne gibi hamleler yapmalı sence bu yetersizliğe çözüm olması için?
Vallahi Ziyech daha tüm hazır değil. Zaha da daha belli. Kerem de daha tek ligde oynayabiliyor. Bazen hatalar yapıyor. Hep aynısı. Sezon başı kötü. Bakacağız inşallah. Bir sene şampiyonuz.
Evet, Galatasaray Devler Ligi'nin ilk maçında evinde Kopenhag'ı konuk etti. Galatasaray iki iki berabere kaldı Kopenhag'la. Yenişemediler. Biz de maç sonrasında taraftarlara mikrofon uzattık. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de seviyorum.